Arkadaşlar bugün kardeşimle beraber blok oynayacağız. Hero Tony iki oynayacağız. Şu an kardeşimi davet edeceğim. Odamızı kurduk. İsteyenler girmek isteyenler benim adım Neymar Enes on üç. Unutmayın. Arkadaşlar ekleyin, herkesinkini kabul edeceğim. Ve şimdi giriyoruz. Oda oluşturalım. Kardeşimi çağırayım hemen. Kardeşim burada. Kardeşim adını söyle. Ya da ya vazgeçtim de. Kardeşim kabul et bakayım. Şimdi kardeşim de geldi. Arkadaşlar abone olup like atıp da bana destek verebilirsiniz. O kadar sizin için hassas video çekiyoruz. Ve arkadaşlar oyunu başlatıyorum. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar ama bir sır saklayacağım size. Kardeşimi trollüyorum. Sen müzik olalım, tamam mı? Arkadaşlar ben şu an ne seçeceğim? Kardeşim sen izleyicilere ne seçeceğini söyleyebilir misin? Tamam hadi hadi. Trollemeyeceğiz hadi. Şimdi sen söyle. Aa başlamış. Kardeşim sen ne seçeceksin? Kardeşim sen ne seçtin? Ben Spider-Man seçtim arkadaşlar.
Ben sana benzeri seçtim.
Tamam. Karapenta fazla iyi şey yok mu?
Abi Thor, Thor bir de Thanos, Thor bir de Thanos.
Arkadaşlar ben kapalı.
Kapalı paralı paralı.
Ben şu an iki numaradayım. Kardeşim sen kaç numaradasın? Senin yanına da gidebiliriz.
Benim mi? Beş.
beş mi?
Beş.
Ben iki, sen beş. Tamam yakınız yakın. Şimdi arkadaşlar şimdi arka para aslında burada en önemli şeydir. Kardeşim sen de arka parayı çek. iki yüz doksan T L var. Şu, şunun arkadaşlar şu, şunun parasını da çalalım biz de.
Benim üç T L.
Koş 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 parasını çaldık. Hop hop atladım. Şimdi bir tane bir duvar ekleyelim. İki tane ekleyelim. Başka hop.
Abi.
İkman ekleyelim. Bir tane daha duvar ekleyelim.
Abi bir tane hafif benim anneme lazım.
Ne hırsız mı? Hadi daha çok konuşabilirsin. iki yüz on diyor. Ben geleceğim şunu bir alayım. Ne orta? Ya keşke büyük olsaydı. Şimdi arkadaşlar paralar da şu ortada gelirse paralar. Ben hemen alacağım da. Aa, bu kim lan? Kimin evi acaba? Oo sniper. Benim yirmi dört tane arkadaşlar. Bunu bir şey söyleyeyim mi? Mermimizi dolduralım.
Hmm. Konuşamazsın.
Şuradan bir şey gelirse aha. Karım sen biri kaçıyor mu?
Konuşuyor.
He.
Öldürdüm.
Helal olsun lan, blok vurdum herhalde. Ben şöyle bir dört yüz yapayım ya.
Ben para toplayacağım çok.
Aha. Bir tane kapı yapacağım. Ben hemen kapı yaptım. Şöyle bir dört yüz doksan istiyor.
Benim kaç tane var söyleyeyim mi?
Ha, şey var, onu yapalım. Kaç liram var kardeşim şu an? Hayır, biraz ses gelebilir.
Ben beş yüz seksen sekiz.
Tamam, orta gelsin var ya, çok iyi olur. Benim kaç liram vardı? Kaç liram vardı?
Oha.
Seni ziyarete geleyim mi? Yardıma ihtiyacım var mı?
Yok yok. Ben sana
Kaç? Orta. Hmm. Tamam. Biri benim paramı çaldı acaba? Ben şöyle bir tane duvar bir çekeyim de. Ekipman mı bu? Aa.
Abi benim kapının önünde havuç var.
Biz bir açalım ekipman. Merdiven geldi. Yani orta geldi mi? Gelmedi. Orta gelmesini ben çok... Orta geldi.
Gördüm. Koş koş koş.
Tam baktım ortaya, orta geldi. Ya ama daha fazla gelmiyor ki. Çok az. Daha yeni geldiği için çok kötü oluyor. En azından veriyorum dedim.
Bana da para yok.
Şu an ben onun de bekliyorum var ya.
Benim lobi ikinci kırk.
Evet. İkinci kata daha geçmedim. Geçelim abi. Bak gel gel. Gelmişken gel şu sniper'ları al. Gel gel abim. Gel yanına. Öbür taraftayım. Yanında Hulk Hulk. Hmm. İzleyelim lan Spiderman'ım. Bak burada beleş sniper var. Al al. Onu almayı unutma. Gel buraya. Bak orada beleş Spiderman.
Adam daha hiç geliştirmemiş.
O çıkanlara özel orada kardeşim. Arkadaşlar kardeşimin adını merak ediyorsanız adı Ahmet. Benim de Enes. Şimdi tavanı yapalım. Merdiven de yapalım. Ben ikinci kata geçtim arkadaşlar.
Senin dış görünüşü kaç T L? İstiyorum? yüz, o, iki yüz, yüz altmış T L.
Şu an birinci biziz. V I P'yiz. Ya şöyle bir ölüme tehlike.
Koş şuna. Kardeşim ben birilerini vuruyorum.
Kapı ekledim.
Görüyorum komutanım. Tamam. Hadi be, orta da gelse burada var ya.
Hileli oyun. Dikkat et o benim.
Arkadaşlar bana like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Şimdi adam avına çıktık. Bu mesela kim lan? Kim, kim yeniyor? Kim yenerse ona büyük bir ödül var. O veya mermi yeniyor. Şunu durmuyor. Yerinde dur. Aha. Ben şöyle biraz sesini kısayım. Aha. Biri geldi. Tak kafaya mermi yedi. Tamam geçelim, mermiyi bir dolduralım hızlıca. Şu Hulk'a biraz gıcık oldum ben ya. Gireceğim evine çok.
Abi ama arka keşke bu kadarcık uzun yol olmasaydı değil mi?
Yok dibinde olsaydı kardeşim. Sen de bahanelerimi.
Evet.
Ne?
Arkada direkt. Değil.
Hop ben şöyle geçeyim.
Çok uzun. Yoruldum.
Ya bunu... Aa, ekran dolabı açalım.
Benim kapının önünde havuç var.
Bana ne? Ne lan? Kardeşim gel gel. Şimdi ikinci katta ee, kaç istiyor? Ekman dolabı. Oy, ekman dolabı diyorum ya. Büyük üretim. yirmi dört gelecek. Çok iyi. Hop. Ta Dekorasyona hiç gerek yok. Buna ne? Bir şey alacağımız bir şey yok değil mi? Ben şuradan mı geçeyim hızlıca? Bu kim lan? Cam patladı.
Anahtarı fırlatmışlar.
Neydi?
Anahtarı fırlatmışlar. Kaşarlar gelmiş oraya.
Karım bir tane şerefsiz arka parayı çalıyor. Arka paranın yanında dur. Onu öldüreceğim. Yardıma ihtiyaç var mıdır?
Yok öyle değil.
Oy, Hulk'un evinde bir ve bir yapıyorlar.
Çabuk git yardım et abi.
Harbi lan. O, o bize silah verdi. Duvar. Aha ekman oldu.
O Hulk değil, Hulk değil.
Oy, Spiderman kostümü aldım. Ee, dekorasyon mu duvar mı? Duvara parayı.
Hadi gel para sok.
Hadi ben gidiyorum. Allahu Ekber. Kerimsiniz lan siz, adamı teke tek mi buldunuz lan? Allah Allah Allah, yumrukla vuracağım. Hulk aç kapıyı, Hulk Hulk yardıma geliyorum. Adam kapıyı e, merdiven koysam mı? Boşa harcamayacağım.
Bak bak bu silah görür mü? Kafamda görürsün. Aa, bana biri vuruyor. Kim lan? Bu kim lan? Bekle lan. Bu kim? Doktor Strange.
Dokuz yüz.
Vay. Bakayım mı? Evet. Onunla öcümüzü alacağız. Tamam kardeşim. Ben şu Hulk'un bir parasını çalayım.
Bakın lan kapıyı.
Hatta geldik, boşa gelmeyelim ya.
Abi ben kapının önündeyim.
Benim mi?
Yok, dokuz.
Yok lan karışma, tekte girersen adam. Karım ölürsün.
Adı.
Aferin.
Aferin bana. Benim abi.
O, bütün merdivenlerini aldım şu an.
Düşürmedilerim var.
Arkadaşlar ben biraz A F K kalıp geliyorum. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. A F K kalmam bitti. Ama size iki dakika falan gelmiş olur. üç saniye falan olabilir de. Benim için bir buçuk saat A F K kaldım. Bir şey ayarladım. Şimdi dekorasyon. Hepsini de yaparım. Duvar. Param kalmadı. Atla. Peki lan. Ha Ahmet'miş. Gel kardeşim. Gel. Gel lan. Gel. Gelmiyor arkadaşlar. Hı? Kardeşim. Ne yapıyorsun lan sen? Git lan buradan. Bir de sen kardeş yok. Abi pardon ya. Bekle lan.
Burada da kocaman arı var, arı.
Hı?
Burada da kocaman kocaman arı var.
Abi çekil.
Arkadaşlar kardeşimi öldürmemiz az kalmış ya. Arka paraya hiç gelmeyeceğim.
Siz bana kızacak mıydınız?
Acaba sen acaba vurduğun için acaba neden?
Yok.
Kapıma dikilmiş kapı. Kapıma dikilmiş. Merdiven koyuyor.
Ben koymamıştım ki. Koymuşlardı. Ben kırdım. Yedi tane de on üç olmuş.
Hmm, ben sen yanlış anladım. Ben seni öldürdüm. Öldürecektim. Ama niye uçtu? Karım bunun böyle uçması normal mi?
Değil.
Ha Spiderman'a. Ben şuraya pusmak istiyorum. Oo biri gitmiş. Arkadaşlar herhalde kaybettik. Nasıl kullanılıyor ya? Hmm. Bu ne? Nasıl kullanılıyor ya? Aha hızlandım.
Ben, abi ben iki saattir para topluyorum.
Hı. Ay.
on yedi bin, on yedi bin dört yüz T L'm var.
Oha. Ben uçuyorum kardeşim.
Şimdi dışarıda da
Bir dakika suyun içinde.
topluyorum. Ay gel kapışak mı bir kere? Bir kere.
Uy.
Bir kere.
Uy, yirmi bir bin, yirmi bir bin, yirmi bir bin.
Abi kapışak mı bir kere? Lütfen.
Alırım.
Ha?
Alırım.
Tamam. Ben de güzel bir ses var.
Aa, adam beni öldürdü. Merdivenlerimi aldı. Allah kahretmesin ya.
Nerede kapıştınız?
Ya şerefsiz doktora için ev var ya, oraya pusmuştum ben. Adam soğuk soğana çevirdim. Adam beni aldı. Yok.
dokuz bin sene
Şimdi duvar, biz basalım bir duvar. Bir alacak bir şey yok değil mi? iki bin, üç bin lirasını alacak bir şey yok. üç bin altı yüz bastım.
on yedi tane merdiven biriktirmişler.
Ben dedim ona bulaşılmıyor ki.
Gel abi onu öldürerek ucuncu.
Ben öldürürüm.
Ama on sekiz bin on sekiz bin dört yüz elli altı tane. O ne ya?
Korktun?
<laughs> Arkadaşlar biraz A F K kaldım, durdurmayı unutmuşum, pardon. Bu sefer Allah şükür az durdum da. <gasps> Adam adam üst kata geçti kardeşim. Şu Doktor Strange'in işini bitirmeliyiz. Şu Doktor Strange Prime açtı. Adam Prime dönemini iş. dört bin. Hocam bu ne? Oradan gidiyorlar lan, Allah Allah Allah. Durdurmayın beni, çok fenayım. Aa, orta parayı unuttum. Ben de diyorum niye ben bu kadar fakirim? Ama beleş, beleş merdiven al al al. on dört, yirmi yedi tane merdivenim var, oh my god. bin beş yüz. Hop bin beş yüz. Karım orta paraları alma sen istersen. Yoksa nana yersin.
Hollywood.
Tamam, bana düşman mı? Ben neydim, ben Spiderman. Ben şu kullanacağım, bu Doktor Strange şu kullanacağım.
Abi şu e, benim yanımdaki böyle e, şey var ya, ben dört numarada şaka yaptı. Benim yanımdaki o beş numara koştum almış dikkatli. Orta paraları.
Sen dört numarasın.
He?
Sen dört numarasın.
Hı hı. Dikkatli koş, koştum almış.
On dört numara fakir. Kardeşim benim mekana baksana sen bir.
Koştum almış böyle geliyor.
Hem sen benim mekana baksana ikiye.
Ama elinde bir tek sopa var.
Kardeşim o sopa çok güçlü. Onu ben öyle öldürebilirim ben de. Kardeşim sen benim bir mekanıma baksana.
Abi ben ben şilak var.
Sen benim mekanıma bakar mısın?
Bende şilak var.
Ablacığım benim mekanıma bakar mısın?
Gürbün gürbünle bakıyor. Ş, senin kapının önünde sopayla geziniyor.
Kim?
O adam.
Tamam, altmış bin. Hocam donumuza kadar alın isterseniz.
O adam.
Kaç? otuz üç bin üç yüz.
Abi senin kapında.
Tamam.
Senin kapında.
otuz üç bin üç yüz otuz.
Aç kapıyı diyor. Kapının önünde senin ben
İşte ben bunu kapıyı açmıştım. O yüzden ben...
dürbünle ben bakıyorum.
Tamam tamam açmayacağım. Bekle, bekle lan. Ben de üstten çıkarım. Karım bir benim evin üstüne baksana.
Ha. Kaç katlısın diyor.
Beni görüyor mu?
Şimdi
Oğlum kapı yok mu?
abi ben dürbünle seni göremiyorum.
Aha geçtim. Allah. Bunun bereketi var.
Ben senin arka paranı çalmaya gidiyorum.
Siktir lan, ben ondan önce aldım.
Abi senin mi çalayım?
Tövbe estağfurullah. Adam beni öbür dünyaya gönderdi. Kaç bir sık ona. Sık ona uzaktan.
Bak sıkıyorum. Şişe geldi değil mi?
Evet o zaman. Senin var dolgana. Pişman ederim ha. Dum dum. Kaç abi bunlar beni yer. Ortada kalan canı çıktı lan. Kaç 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 bana burada yer düşmez. Benim ev neredeydi ki? Hayır.
Eve gidemem. Abi eve gidemez. O seni itikliyor. O şapa itikliyor.
<laughs> Kardeşim sen kaç evine.
Hı? Yarım. Abi. Onun yanındaki bir tane Spiderman onu öldürdü. O da bendim.
Sen Spiderman değilsin.
Yo, ben, o iki kattaki karakter benim. Seni ayrı kandırdım.
Yemin et.
Gerçekten.
Yemin et. Hayır.
Yemin ederim. Kandırdım.
Sen nasıl?
Ya abi gerçekten kandırdım ya. Zaten zaten öldüm. Yeni bir şey oldu.
O şeye geçti, o şeye geçti. Şimdi onunla gelip kusacağım ben.
Neye geçti? Gelince kalbim.
Ya abi bitirecek o. altmış bin iki dakikada toplar oradan.
Üçüncü kata geçtim. Abi sen kaçıncı kattasın?
Çalışacak. Anan avrat. Tövbe estağfurullah.
Abi o nerede? O nerede?
O kendi kapısının önünde.
Abi gel onu öldürüyoruz.
Dayaklık.
Bende Kara Panter'in en güçlü silahı var. Abi sen neredesin?
Git dokuza git. Ben seni görüyorum arkandayım.
Neredesin?
Sen kara pentersin yalancı.
Tamam da abi sana bir kez vurayım mı?
Şerefsiz. Vurma.
Sana bir kez vurayım mı?
Vurma. Karım bak ben evden evin üzerinden girebilirim.
Ya bir kere bir kere.
Bak.
Çok canım mı gitti?
Hiç gitmedi.
Bu memnun şeyi.
Hı. Abi lan. Nasıl lan? Bir şeyler oğlum ya.
Ne oluyor?
Hayır arkadaşım benim Spiderman ağam var ya.
Spiderman'da orada şey mi?
Evet. Ya kapıyı aç. Bak. Aa. Ya onun elindeki balta var ya tek atıyor ya. Siktir gitsin. Aa kırk bin. kırk binim var. kırk binim var. Koş koş. Karım öldün değil mi?
Oha!
E, tek atıyor.
Abi o, o Hulk'un şeyi, Hulk'un.
Evet. Hop aktarma noktası. Haydi ben. Hadi ben. Ben.
Şey?
Ben gidemiyorum.
Tamam şey.
Gidemiyorum.
Nereye?
Hocam alın beni. Allah'a kavuşmak istiyorum.
Bu ne ya? Almıyor beni. Ha sonunda gittim. Oh be. Karım buradan hepinizi görüyorum. yirmi iki bin. Ha iki bin. iki yüz otuz altı.
Sen o kuleyi boyunu geçtin ya.
Hop. Bu ne? Adamlar önceden toplamış tabi. Bin aldım. Onu ben alacağım. Ben aldım. Hep bu.
Evet.
Kardeşim oktan dayak yiyorum ben şu an.
Oho bini geçen para vardı. Abi Hulk'un evine gideceğiz. O e, bortayı çalacağız, tamam. Tamam. Camlarını kırar.
Hayır. Hayır geçemedim. O tırmandı mı? bin beş yüz. bin beş yüz. kırk bin yaparsam ben kazanıyorum. Bunu, bunu kazanmak istiyorum. Hadi. Aktar beni, aktarabilirsin. Aktaramadım. Hayır. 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 Ben kazanmalıyım. Uç. Uç. bin beş yüz aldı. İyi, iyi, iyi. Koş koş koş. Oğlum benim ben neredeydi? Ben ikiydim. Atla. Atlıyorum ya. Ya hayır. Arkadaşlar ikinci olduk.
Ben ikinci.
Yo sen dördüncü müsün? Ben ikinci, ay, üçüncü. Arkadaşlar biraz daha hızlı koşsaydım ben kazanıyordum. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Ve bay bay derken arkadaşlar bu oyunu öğrenmek isteyenlere, oynamak isteyenlere adı Blockman Go.
Abi bir tur daha.
Neden sonunda söyledim?
Blok oldu.
Çünkü başka videolarda da sonradan sonradan gelenleri de yani sona kadar izlemeyenleri istemiyordum. Yani izlemelerini, emeğimin karşılığını vermelerini istiyordum ben.
Önce de söyledin ya.
Adını söyleyeyim. Arkadaşlar yüzümü görmek istiyor musunuz? Yüzümü gösterirsem göstereceğim. Arkadaşlar her bu videoya yirmi like gelirse bir sonraki videoda
Yirmi yaptın. Yüz bin yüz.
arkadaşlar eğer bu bu videoma yirmi like gelirse öbür videoda yüzümü gösteriyorum. Arkadaşlar bay bay. Hepinize görüşürüz. Eğer yirmi like gelirse yarın yüzümü gösteriyorum. Ve ben olsam yapardım. yirmi yapmaya çalışırdım. Ama izlenme de iki yüzün altında, yok iki yüz fazla olur. yüzün altında istemiyorum. Ve arkadaşlar ben ne oldum bu arada? Ha hayır mor. Ve arkadaşlar bay bay. Hepinize görüşürüz.
Sen ne olmuşsun?